Efendim evet hoş geldiniz. Bugünkü sponsorluğumuz Jack Daniels. Bugünkü sponsorumuz Jack Daniels. Bugün neyi konuşmak istiyorum biliyor musunuz size? Bu hani geçen dedik ya botokslu ablalar, şunlar bunlar falan diye. Bugün şu kadınların kıskançlığını konuşayım istiyorum. Bugün götümden böyle uydurdum. Konuşalım mı? Benim hayatım kıskanılmakla geçti. Diyeceksiniz ki nasıl bir ego bu yani. Ama gerçekten öyle geçti yani.
Tedavisi var.
Var biliyorum. Bu insanlar birbirlerini neden kıskanırlar? Bu kadınlar birbirlerini niye kıskanırlar? Bu kadınlar bu kadar güzel olmak adına mesela kirpiklere bir şeyler yapılmış, saçları yapılmış, orada öbür tarafta keratin yapılmış.
Kadın kadın için yapar.
Oraya geleceğim şimdi. İnsanların kıskanmasıyla alakalı hayatımıza ne renkler veriyor bunlar? Bunu bir konuşayım istedim. Çünkü e, siz kadınlar, bizim programımız aslında kadınlara yönelikti. Bugün çok sap var.
Niye böyle oldu ben de anlamadım abi.
Gerçekten bu biletler niye böyle oldu anlamadım.
Niye kızıyorsun?
Bu kadınlar derler ki biz ey erkekler sizin için süslenmiyoruz. Diğer kadınlarla yan yana geldiğimizde yine daha çok dikkat çekmek adına saçımıza keratin yaptırıyoruz.
Evet.
Efendim sevişmişse mesela o mutluluğu böyle deli gibi veriyor. Hmm, yarım saat önce geldim yatağın, hmm, yatağın sıcaklığı vücudumda falan. Nedir abi bunlar? Saçlarını keratin yaptırana versene şu gözlüklü delikanlıya. Evet gerçekten saçları güzel olmuş. Bugün fark ettim. Geçen ay gelmiştin yanıma. Nedir bu? Nasıl kırıldı gözlük?
O ayrı ama
Allah seni kahretmesin. Mesela saçlarını sen keratin yaptın bugün. Kim için yaptın bunu?
Kendim için.
ya da
Bugün keratini yaptırdın ettin. Ne hissettin böyle bir...
Bugün keratin yaptırmadım. Şöyle e, e, saçlarım artık beyazlıyor.
Ha ne zaman?
Kuaförüm de dedi ki, yani, evet, dip boyaya gitmiştim. Dedi ki bana Kasım'da dedi bir değişiklik yapalım sana dedi.
Hı, bu.
Dip boyanı yapmışken bir de keratin yapalım dedi. Ben de böyle şeylere çok çabuk kapılan bir insanım.
Tip. Sıcak.
Dedim ki hayatımda bir değişiklik olsun keratin yapalım.
Yaslamışım.
Olay budur.
Tamam. Şimdi bu kadınların hayatındaki değişiklik istemeleri sebeplerin Baran bir. Şimdi önce kadınlar saçlarıyla oynuyorlar mı? Evet saçlarıyla oynuyorlar. Sonra ne oluyor abi? Aslında bunların bütün sebebi kuaförlerin siz kadınları kandırması.
Manipüle etmesi.
Evet kandırması. Saçlarını kırılmış önden biraz alayım. Dur sen bana bırak alttan ben bir keseceğim. Sen ben de sen rahat ol. Hiç trekking'e gittin mi? Dağlarda yürüdün mü?
Yürüdüm.
Niçin?
E, doğayı seviyorum.
Belki sevişirim orada birini bulurum diye mi? Şehirde bulamadım amına koyayım orada bulayım.
Yo, yani doğayı sevdiğim için doğada
Şehir daha iyi var.
Yalan.
olan her türlü etkinliği seviyorum.
<laughs> Yalan. Kaç erkek vardı doğada?
Doğada mı?
Evet.
Yani gittiğim doğada erkek çok yoktu.
Şansın da azdı.
Azdı haliyle.
İtiraf etti duydunuz.
Dur bakalım.
Peki. Şimdi yanındaki eczacı hanıma verir misin?
Tabii ki.
Buyurun efendim.
Gözlüğü de ver ama.
Ha pardon.
Banu sen şimdi eczacı, eczane muamelesi var sende. Sattıklarını sayalım.
Say <laughs> sayalım bakalım. Heh, Viagra.
Say. Viagra. Bak eczacının sattıklarına bak. Evet.
Ay sen onları istiyorsun onun için.
Onları istemiyorum ne yapayım yani şimdi parol mu satıyor ne satıyor?
Ay onları söyle onları söylememi istiyorsun ondan.
E abi kadınlarla alakalı durumlar var. Bu mutsuz karılar evet Viagra.
Kadınları satmıyor canım onlara şey dayılar alıyor genelde.
Dayılar. Peki şimdi sen geçen hafta nereye gittin?
Nereye gittim? Kampa gittim.
Ne kampıydı o?
Şifa. Çok güzel.
Aldın mı şifayı? Gittin şifaya oldun mu?
Evet.
Şifa buldun mu?
Buldum.
Burada.
Bu içimizde çiçek oldu vallahi. Kalbim çiçek oldu.
Kalpte. Bedensel başka bir şey yok.
Niye bedensel de var?
Gene yastığa sarıldın yattın.
Kedime sarıldım diye.
Buyur. Müzikle al bakayım mikrofonu.
Ben aldım.
Ayda.
Al.
Ben aldım.
Al.
Al be kardeşim.
Al.
Gözlüğün üstüne gözlüğü takmış.
Bir şey olmaz. Can yeleği de taktım zaten.
Çıkar gözlüğü.
Üstüne tak ha.
Takmak zorunda mı?
İyi çifte kavruldu.
Adı ne?
Mert.
Mert. Ne güzel isim var Mert. Benimki de Kuzey. En son ne zaman seviştin Mert?
Geçen hafta.
Şunu bir alkışlamıyorum oğlum. Adam var.
Helal olsun. Ama yalan söylüyor abi.
He? Karışma. Herhangi bir trafiğe bir dağlara kendini vurdun mu?
Abi sana ne abi? Nereden biliyorsun adamın özel hayatını?
Mikrofona konuş.
Yok.
Nasıl denk geldi? Bu yolda mı karşılaştın?
Bu yolla karşılaştık.
Yolda karşılaştım bir yapıştırayım dedim.
Yani.
Sen motorla sağa sola gidiyor. Görüyorum ben seni. Motorla ha hızlı.
Evet.
Patat.
Hayatımız hızlı abi.
Evde var.
Evet.
Kaç tane ev var lan?
140.
Lan
140 oldu.
140. Ne iş yapıyorsun?
Oteldeyiz abi işte.
Airbnb.
Aynen.
Peki tamam. Gel şapkalıya. Bu adam dürüst çıktı. Geçen hafta sevişmiş. Şanslılardan biri bu. Sen de o Airbnb'lerin başısın. Bu sevişenleri takip edersin. Seni tanıyorum ben.
Dostlarla beraber operasyonu beraber yürütüyoruz abi.
Ne zaman evleniyorsun?
İşte ne zaman evet derse.
Te- teklif etmedin mi?
Sen teklif ettin mi ki abi?
Çok politik.
Daha edemedim dur. Ama ne kafamızı karışmıyor.
Ben olsam şimdi yapıştırırım et.
Niye millete gidiyor?
Et lan.
Gaza gelme tamam.
Et lan.
Gaza gelme, gaza gelme, gaza gelme.
Oğlum etsene.
Aynen.
Ha. Hazır mikrofon.
Peki bir dakika gerçek hikayeyi anlatayım mı benim?
Yapıştır anlat bakayım.
Senin bana anlattığın hikayeyi.
Hangisi o?
Tam bunu sana söylediğimde. Manyak mısın lan sen?
Ha tabii tabii onu anlat. Onu anlat. Ben, ben zaten benle ilgili bir şey anlatacaksın.
Tamam ya. Şey, aynı sokakta zaten Kuzey abinin yeri.
Tamam anlat bakayım. Mikrofonu ağzını tut.
Her gün biz oradayız.
Benim gibi yiyecekmiş gibi yap mikrofonu.
Bir gün, bir gün bu hikayeyi bahsettiğimizde Tuğçe ile tanıştığında
Tuğçe kim?
Tuğçe.
hanım Merhaba.
Tuğçe merhaba. İnci kolye mu aldı?
Ben bile tanıyorum Tuğçe'yi.
Nasıl mutlu bak. Peki.
Bizi ilk defa yan yana gördüğünde şunu sordun. Aa falan kim bu dedin. Tanıştırdım böyle böyle. Ne düşünüyorsunuz? Abi dedim, niyetimiz ciddi evleneceğiz inşallah. Sen direkt böyle yaptın. Nasıl evleneceğiz lan dedin. Evet abi dedim. Oğlum sen fakirsin lan manyak mısın dedin.
Fakir.
Beni görünce bana salak dedi.
Ne dedim ben sana seni görünce?
Sen misin o salak dedin.
Ama nasıl demeyeyim? Gözlüğe bak.
Bir bak.
Gözlüğe bak.
Şimdi bu, bak ama bu, bu çocukların aşkları şöyle. Bu herif motorunu sattı. Motorunu da ben aldım bu arada.
Aynen. Aynen.
Oo.
Aynen.
İyi para verdim.
Aynen.
Kızı tatile götürdü.
Satamazdın abi.
Helal olsun.
Doğru mu? Ve sırf motorun parasıyla da değil.
Doğru abi.
Üstüne bir de kredi çekti. Evlenmem mümkün değil.
Arabayı da sattı abi. Onu unutmayalım.
Fakir.
Erkeklik bu bunu gerektirmez mi?
Arabayı arabayı da verdi abi.
Erkek bu
Erkek
Böyle bir erkek mi istiyorsun?
nedir ya?
işte.
Ne kadar
Salak bir erkek.
Hayır,
Nasıl
büyütüyorsunuz ya.
salaklık değil bu, değer vermek.
bir erkek istiyorsun? Versene şu gözlüğü.
Evet.
Malzeme geldi.
Ver abi. Malzeme geldi. Aynen. Biraz o konuşsun. Ver lütfen.
Siz sevgili misiniz? Vay.
Merhabalar Kuzey Bey.
Bakalım neler diyecek abi.
Kuzey değil mi?
Kuzey abi.
Merhabalar Kuzey Bey.
Yakın.
Kuzey abi de bakayım.
Kuzey abi.
Ha. Nasıl bir erkek nasıl bir erkek istiyorsun?
Abi. Yani şöyle bir kadına değer veren.
Nasıl bir- nasıl gösterecek onu mesela? Mesela bu adam motoru sattı.
Ya
Evet.
Ve tatile götürdü kızı.
İğrenç.
Konu para harcamak değil.
Tamam.
Yalan.
Ee, yanındaki kadını taşıyabilmek. Yani elinde olmayan imkanları imkana çevirmek bence.
Mesela
Motor sattı diyorsun abi. Üzerine de kredi çekti diyorsun. Sırf kızı mutlu edebilmek adına. Bu adam ileride evlendiği zaman eşine gerçekten kimseye muhtaç etmeyecek şekilde.
bütün motorları satar diyorsun.
Bence de.
Yeter ki motor olsun.
Bence yapar.
Arabayı da sattı abi. Motor değil tek derdi motor. Arabayı da adam.
Kadınını kimseye muhtaç etmeden geçindirebilecek bir erkek diye düşünüyorum.
En azından arabaları var, motorları var.
Ahmet Bey tebrik ediyorum sizi gerçekten.
Satacak bir şeyleri var.
Motor sattığınız için değil.
Peki sen
Tuğçe Hanım'a değer verdiğiniz için.
Aman abi yani.
Peki tamam senin erkeğin ne yapıyor sana?
Benim erkeğim bana.
Evet.
Ama konu bu değildi.
Hı. Sen yanındasın birlikte bir yanındasın belli ki bir ilişkiniz var.
Kal geldi.
Evet, tam olarak e, sormak istediğiniz ne?
Mutlusun. Yani senin önemsediğini nereden anlıyorsun? Gizli kazandan değil herhalde.
Bir takım fedakarlıkları oldu. Ee, bir takım insanlardan fazla değer verdiği oldu.
Ne yaptın mesela?
Ve üç yıldır birlikteyim.
Hala birlikte misiniz?
Hala birlikteyiz.
Sen beni çıkışta Sen beni çıkışta bul.
Hala buradayım. Birçok insandan ya da böyle aile fertlerimden daha değerli bir insan haline geldiği için ben hala birlikteyim. Üç yıldır birlikteyiz ama hala evlenmedik. <laughs> Çocuk yok.
Bu bir sitemdir.
Bilmiyorum. Kısa zamanlı tekliflerini bekliyorum ama yok.
Yapıştırdı.
Allah.
Yani sizin hayatınızdaki bir kadın olarak düşünceleriniz ne? Hani bir kadın faktörü sizin için ne anlam ifade ediyor? Merak ettim.
Bir kadın benim hayatımda ne, ne anlam ifade ediyor?
Evet, evet. Hani gene, geneli biliyorum ama siz ne?
Huzur. Huzur.
Huzur.
O kadar.
Bu kadar.
Evet, eğlence.
Bu huzuru bulabildiniz mi?
Nasıl duruyor burada?
Bulamamışsınız gibi duruyor.
Bak şöyle söyleyeyim size. İlişkilerde ya şurada bile eğlenmemişsek, huzuru bulmamışsak ben böyle bir yaya yaya oturmuyorsam zaten anlamı yok yapmanın.
Ha.
Evlilikler tabii ki güzel şeyler. Birliktelikler güzel şeyler. Ama iki tarafın gerçek anlamda kafa yapılarının uyması, tenlerinin uyması diye bir şey var ya işte tenimiz uydu, hmm, sevişelim evlenelim. Hayır öyle bir şey değil bu. Birlikte konuşuyor olabilmeleri, uzun uzun sohbet ediyor olabilmeleri, sekse dayalı bir ilişki olmayışı. Biz bir e, konuk almıştık. O dedi ki seks benim için yüzde yetmiş ilişkide dedi. Biz de dedik ki tamam.
Genel olarak budur ama. Hani ben kendim için söylemiyorum.
Nasıl yani?
Biri seks mi dedi?
Şey gibi bu.
Evliliklerin ya da ilişkilerin genel olarak yani yüzde ellisinden fazlası budur. Bu olmadığı zaman ilişki e, bir zelzelişe giriyor yani.
Yok acıt ya.
Yani ay 30 gün en az 15 gün sevişmeli miyiz?
Kesinlikle.
Hayır, değil ama şey.
Yok seksle alakası yok. Komple yüzde yüz para.
Hadi canım biz çıkalım.
Bak şöyle bir şey söyleyeyim sana.
Ben yoksa sevişemezsin ki.
Mesela Kuzey Bey, Kuzey abi şunu söyleyeyim.
Kuzey abi.
O uyuşmayan bir erkek ya da bir kadınla birlikte atıyorum aynı evin içinde yaşamak ya da aynı Heh, o yüzden diyorum hani yüzde elinin üzeridir.
Mümkün değil yaşayamazsın. Eğlenemediğin. Tamam ama şimdi bak eğlenmemişsin. İki lafı bir araya getiremiyorsun.
Evet.
Karşılıklı kafedeyken telefonlar içindesin. Ama ayın 29 günü sevişiyorsun. Al o şeyi siktir et gönder gitsin. Sohbet edemediğin kadınla sevişemezsin hayatım.
Evet.
Yüzde yüz mü sevişmek lazım? Ne diyorsun?
Yok abi yüzde yüz değil miyim de yüzde 99 para yüzde seviş yüzde bir.
Onu ben de ben ben
Yani şu mu mutlu olmak için paraya mı ihtiyaç var? Yüzde 99.
Tabii ki.
kesinlikle.
Deme öyle ya.
Yok
Oğlum bak parayı çok... Peki neden böyle dedin? Yani paran olmadı.
Ya komple bir insanın yüzde doksanı gizemdir. Geriye kalan yüzde onu bok.
Bir insanın yüzde doksanı gizem, yüzde onu bok.
Evet. Zenginler seksten bahsediyor. Fakirler paradan. Ortada kalanlar da falan gizemden, felsefeden falan bir şeylerden bahsediyorlar. Bunun bir orta yolu yok yani.
Oğlum adam çok iyi konuştu lan. Alkışlayalım bu oyunu.
Sadece
Sanmıyorum.
Yani zenginler sevişemiyor.
Öyle mi?
Yoksa normalde cümle kuramıyorsun
Fakirler paranın peşinde.
Ama kendimden kaybediyorum.
ama.
Merak etme.
Bir de bu entelektüel tipler var. Ne bok oldu belli. Bizim Cihangir'de takılıyor onlar.
Aynen.
Johnny'ler.
Son para.
Muhteşem özet yaptı. ha.
Sonuç
Peki niye bu zenginler sevişemiyor abi?
Abi zenginler neydi? Sürekli tükenmişlik yaşıyorlar.
Allah onların belasını versin.
Tatminsizlikleri var çünkü keyif almıyorlar artık hiçbir şeyden.
Ya aslında aynen bazen saçmalıyorlar.
Bitirmişler olayı.
Ya bir şekilde doğruyu bulamıyorlar yani. Bu, bu işin de doğrusu yok ayrıca zaten de.
Olmaz var.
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 Nedir?
Anlatayım sana şimdi. Şimdi zenginler sevişemiyor. Bence şöyle. Şimdi adam zaten parayı kazanmak için eğer anadan babadan dayıdan bir yerden kalmamışsa pezevenk şanslı değilse öyle. Parayı bulmak için bir kere çok çalışıyor. Çok çalıştığı için de eve vakit ayıramıyor. Çok vakit ayıramadığı için sevişemiyor. Seviştiğinde de işte çok ekstrem bir durum oluyor. Şimdi ben bugün gelirken bir arkadaşımla konuşuyordum. Dedim ki bak bu fakirlerin bir sorunu var.
Biz fakirler.
Bütün kazandıklarını gerçekten markalara, Böyle pahalı pahalı. Ya kadın metroda amına koyayım. Gucci çakma çanta var sırtında. Yani ya da herif bilmem nerede o neyse o Dolce Gabbana'lar bilmiyorum neyse ayakkabılarımı saklayayım. <laughs> Şaka yapıyorum ben terkos. Ben hep söylüyorum terkos.
Biliyorum abi.
Valla Tatminsizlik hayatımızdaki en büyük problem.
Biliyorum abi.
Çok güzel konuştun ve hakikaten muhteşem şeyler söyledin. Bu para evet gerçekten puşta yakışıyor ama buradaki puşt anlamı bizim lügatımızdaki puşt değil aslında. O parayı taşıyabilen, o parayı paylaşabilen, o parayla doğru işler kıvırıp o paranın hakikaten hakkını verip harcarken amına koyan dalama derim ben.
Evet.
Anladın mı? Puşt meselesini. Ama fakirler mesela bak şimdi diyoruz ya fakirler niye böyle? Akşamları bizim orada geziyorlar. Suriyeliler. Hamile kadın. İki ay önce yine sevişmiş. Altı ay önce doğurduğu bir çocuk var. Kucağında da bir yaşında bir çocuk var. Bu savaşta sevişme meselesi. Diyoruz ya savaşma seviş. Ama savaşta psikolojik baskıymış bu. İnsanlar savaş ve zorda kaldığında sevişmeye vuruyormuş kendini. O zaman bu zenginleri
Freud'un felsefesi.
evet Freud'un felsefesi.
Savaş,
Seksle orantılı bir şey.
Evet.
savaş insanları azdırıyor.
Hayır, ölümle seksi birleştiriyor Freud.
Ya aşağı yukarı aynen.
Libido yükseltiyor, işte öbürünü yükseltiyor. Yani şöyle söyleyeyim.
Yüzyılın bilimsel açıklaması.
Peki o zaman
Gözlükte bir şey var ya.
bir dakika arkandaki gözlüğü arkaya verir misin aşkım? Bir şey söyleyeceksin belli.
Zekanın.
Ama bir şey söylemelisin bak yani.
Bir şey söyleyeyim mi?
O benim avukatım ya.
Benim arkadaşım aynı zamanda avukatıyım.
Avukatsın.
Evet evet avukatım.
Ben de
Sen hangi işlere bakıyorsun? Ayrılmalar onlar bunlar mı icra mı?
baskı altına hiçbir yere gelmedi.
Ya boşanmalar da var, icralar da var.
Niye boşanıyor bu insanlar? Sevişemedikleri için.
Kanka ağzına sok onu.
Valla çok salak sebeplerden boşanıyorlar yani.
Ağzına.
Mesela bir salak sebep söyle bana.
İletişim kurmuyorlar. Hani bir Aynen öyle.
Baran bir. En başta söyledim. Evet. Ne diyor mesela?
Bu sebeplerden yani
Akşam geliyor oturuyor işte televizyon seyrediyor sevişmiyor benimle.
yok seviştiklerini anlatmıyorlar genelde. Yani işte şöyle işte eşim şurada çalışıyor ama çalıştığı yerde e, nasıl tipler olduğunu söylemiyor. O tiplerden hoşlanmıyorum. İşte e, ona sarkıyorlar ama bana bunu söylemiyor. İşte parayı benden saklıyor falan gibi. Böyle sebeplerden.
Onlar zaten evlenmemişler.
Toplantısı.
Baştan sıçmışlar.
Aynen öyle. Genelde böyle sebeplerden.
İş toplantısı.
Ben erkekler adına konuşayım o zaman.
İş toplantısı.
Erkek kadınını tabii ki kıskanır. Ama bu kıskanma meselesi geçen gene bir arkadaşımla bunu konuştum. Türkmen kızı Türkmen kızı.
Benim kendi avukatım var.
İş, top, iş toplantısı dedi ya yani.
Erkek evet kadınını kıskanır. Erkek kadınını önemser. Erkek kadınını e, özel hissettirir dedi ya kızımız biraz önce.
Bana boş yapıyorsun diyor.
Sahip çıkar.
Ama kıskanma meselesi koruma kanatlarının altına almakla alakalı bir durum.
Farklı bir konu.
Kadının burnundan getirmek değil.
Dereceleri de var ama abi.
Yani işe git mesela işe giderken seni sikerler falan diyemezsin kadına yani.
Anladın mı?
Aynen öyle. Bravo.
Yani e, işte çalıştığın arkadaşları tanımak istiyorum. Hayırdır ne yapacaksın abla? Ya da abi ne yapacaksın yani?
Abi öyle bakmıyor işte. Her gün sikiyormuş gibi bakıyor yani.
Ama değil. Şimdi ben şöyle söylüyorum. Kendi adıma konuşayım. Çünkü ha kıskanır mıyım? Asla. Yani bu kendine olan özgüvenle alakalı bir durum. Bu kendine olan sağlam duygularına olan sağlam bağlantılarıyla alakalı bir durum. Karşı tarafın da sana verdiğiyle alakalı bir durum bu. Aslında şöyle olmalı. Yani kadınların potansiyel sağ işte ta, tabii ki taciz ediliyor. Bu- bu- Bir ton ahlaksız tip var ortada yani. Ama işte burada kıskanmak değil, önemsemek başlıyor. Ya da korumak başlıyor. Kanatlarının altına almak başlıyor. Onu onur etmek başlıyor. Ama öbür tarafta kadını da potansiyel seks objesi olarak göre ki kendi karını nasıl görüyorsun pezevenk yani. Gidiyorsun işte kim olduğunu bilmiyorum. Yani hafif bir kadınla mı evlisin sen?
Ya onu mu kastediyor acaba yoksa hiçbir şey
Ve bunu söylediği kadın 20
Onu kastediyor
anlamadım.
yıldır evli falan mesela genelde.
evet.
Yani bana gelen boşanmaların hepsi öyle. Yeni 20 yıldan sonra bunu anlamış.
Mikrofon.
Öyle bir şey değil.
20 yıldır aklın neredeydi yani?
Bak 20 yıldan sonraki ilişkilerde şunu söyleyeyim. Adam 20 yıldan sonra eğer kadına bunu diyorsa zaten ya birinci 19 yıl gecikmiş boşanmaya.
Aynen. Aynen öyle.
Şimdi anladın mı? Yani 19 yıl geç kalmış boşanmaya yani. Bir kadını bu şekilde tabi bu da tacize de giriyor. Kocanın kadına tacize oluyor. Ya da sevgilinin e, diğer kadın tarafına tacize giriyor. Bu iş güven esaslı.
Ya da 20 yıldır güvenmiyor muydun şimdi?
Konu gü ya şu çocuklar bakın şöyle bir yerden sonra ilişkilerde hele ki bu dönemki ilişkilerde şimdi bak bizim zamanımızda biz 60'lı kuşağız.
Önemli değil ya.
Tabii 60'lı kuşağız.
Maşallah.
Yani çok seksi ve dinç görünebilirim ama yaşlıyım yani. O zamandaki ev o zamanki evlilikler işte annelerin babaların mürüvvetlerini görmesiyle alakalı.
Ha, tut bebeğim.
Bak tipleri görüyor hepsi böyle Japon malı gibi bakıyor işte.
Abi hala öyle ya vallahi bak. Hala
Değil,
Bok öyle ya.
mürvetleri görmek isterler.
değil bak. Şimdiki şimdi bak şimdiki motor satıyor görüyor işte adam. Şimdi anladın mı?
Aynen.
Bizde motor da yoktu satmak için.
Adamların motorları var ama.
Şimdi 30-40 yıl öncesi evde ev, efendim?
Şu an o- 17 tane var şu an. Sende 17 tane var şu an. Aldın hepsini de.
Reklam yapma dur. Bütün parayı oraya yatırıyoruz burada kazandığımızda. Öyle ilişkiler yaşandı ki anneler babalar, halalar teyzeler mürüvvet görmek istediler. Ve erkek çocuğa dediler ki ilk sünnetinde erkeğin ne zaman pipisi kalktı? Adamı daha 6 yaşındayken padişah haline getirdin kadının karşısında. Taçlar taktın, pelerinler taktın, eline bir tane asa verdin. Adam sikini kutsal zannetti.
Göster amcam ya pipini.
Yok öyle bir şey.
Doğru.
Kıza da dediler ki pamuk prensessin sen. Kapat bacaklarını. Kapat memelerini, göğüslerini. Ayıptı, günahtı. Bak hmm, şöyle yaparlar. Gece şurada olma. İş çocukluktan başladı. Erkek sikini kutsal zannediyor. Kızcağız da bütün vücudunu eğer bana dokunurlarsa benim bütün hayatım bitere döndürüyor. Ve bu baskıyla yürüyor gidiyor.
Değersizleşti.
Evet.
No.
Bizzat yaşadık bunu yani.
Ya biz demiyoruz kızımızı sokağa atalım geceler o yansın geceler demiyoruz tabii yani. Ya da adam da ezik bir herif olsun demiyoruz. Senin flörün ne güzel lan.
Kabin amiri gibisin amına koyayım. Ha, Ne zaman kalkıyor uçak?
Birazdan.
Birazdan uçak. Gözlüğe al bakayım. Sen de saçlar yeni kesilmiş gibi bir şey olmuş.
Yok hayır.
Öyle. Doğuştan böyleydi.
Hep böyle. Hep böyle aynen.
Hı, Bir şey söyle bakayım. Sevgilin var mı?
Benim mi?
Evet.
Hayır yok.
Kafan rahat en güzel amına koyayım. Aa, neredesin, ne yapıyorsun, kimle çalışıyorsun yok.
Mis. Mis. Hiç kimseye hesap veremem.
Kastamonu. Beni muhatap olmuyor.
Peki bu hesap veremem diyorsun ya vermek ister miydin?
Ben muhatap olmuyor.
Hayır vermedim de hiçbir zaman.
Peki niye ilişkiye hesap vermek diye bakıyorsun mesela?
Kastamonu dedim kafasını çevir.
Yo hayır kafan rahat dedin ya onun için dedim.
Ama ben ibneliğine dedim sen takılma bana.
Ha yok. Tabii ki bazı şeyler birbirlerine söylenebilir ama hani o anlamda kullanmadım ben.
Ya şu ihtiyacı duymuyor musun? Yani güzel bir sohbet edebildiğin, özle diyorum, Aa, aşkım neredesin, şudur budur gibi. Sabah onu görmek istediğin.
Ha şu anlık öyle bir şey yok. İstemiyorum.
Yok öyle bir erkek zaten.
Allah Allah körelttin mi o işleri?
Yo hayır.
Bence salsak bunu. Her zaman söylüyorum. Paranın pe- bir laf var ya böyle hani. Ne yapıyorsun ne yapalım işte koşturuyoruz paranın peşinde. İlişkinin peşinde. Mutluluğun peşinde, sevginin peşinde.
Gerçekten öyle.
Bir şeyin peşinde koştuğumuzda zaten kaşı, kaçıyor o. Evren diyor ki
Tabii ki.
Enerji.
koşmaya devam et.
Enerji.
Enerji diyorlar ya.
Enerji.
Lanet ol- Abi beni gönderin ya.
Kara para aklanıyor.
Niye ne oldu?
Enerji demedim, enerji dedim.
Vallahi.
Burada yeni nesilde eski nesil var. Yani 60'lı yaşlı kadınlarla yaşlı kadınlarla genç kızlar ve her programı kaçırmayan belediyede çalışan bir sapık var aramızda.
Hasiktir ya.
Değil mi? Öğrendim ama her şeyi.
Kim beni ifşaladı amına koyayım?
İfşa aldım.
Geldi.
Peki hep sen soruyorsun ya.
Buyur sor.
Sen kiminle sevişiyorsun?
Ya, Vay amına koyayım.
Ya
Bak benim sevişmediğim hiçbir an yok.
Yok. <laughs> Çok güzel abi.
şu zaman
Bunu duymak istemiş.
Çok ufak bir soru soracağım.
Var.
Sor aşkım. Ha bu arada bana her şeyi sorabilirsiniz.
Soru da değil de.
Buyurun.
Mesai için kart basmaya gidecektim. Saat 10'u bekliyordum. Dedi ki 10 dakika var. Sahilde Karaköy'de bira içelim. Ben arkadaşıma şeyi sordum.
ben dedim.
Bir yılda 12 ay var yani.
Evet.
30 yaşındayız biz takribi. 30-35 arası bir şeyiz. Abi bizim hiç sevişmediğimiz bir ay var mı? 30 yıl boyunca. Yok değil kanka. Vardır bir iki kaçık ay vardır ya.
Kesinlikle bakın arkadaşlar.
Benim yok kanka senin
Vardır ya.
Şimdi şu, şimdi siz beni zaten örnek almayın.
Ay var mı?
Bak, bak tabii şimdi benim ya benim söylediğim ben her an sevişiyorum dediğim de benim ben itle köpekle de sevişiyorum. İşte şu an mikrofonla da sevişiyorum. E, Duvarla da sevişiyorum. Ben bir kere kendimle alakalı bir sıkıntım olmadığı için benim ben her şeyle sevişebiliyorum. Öyle bir durum yok.
Sayısını merak ettik. Ben Yo yo sizin değil ya.
Benim mi sayım merak ediyorsun?
Tartıştık bulamadık ha.
Biz kendimizi ben
Ha bir ay boyunca hiç sevişmediğim bir ay 30 günü geçirdim mi dedin?
yok yok bir aylık değil komple 12 tane ay var Ocak'tan Aralık'a kadar.
Evet. Evet.
Ömrüm boyunca hangi ay aral- aralığında demeyeyim de hangi ayda sevişmemişsindir?
Nasıl bir manyaksın amına koyayım?
İşte ben de, ben de bunu sordum.
Ben iki ben iki tane buldum.
bunu sordum çünkü.
Mesela?
Ekim, Ekim'le Kasım arası yok. İptal.
Oğlum aşk, ulan, oğlum hiç film seyretmedim sen. Kasım'da aşk başkadır diye.
Kasım'da
İşte
Soğuk diye mi sevişemedin?
yok abi ben soğuğu severim baksana ya. Teorik olarak.
Anladım. Bence bu konuyu kapat. Kafamızı karıştı. <laughs> Kafamız karıştı. Çok iyi yani söylemedim ben. Yani kendimle gurur duyuyorum. Burada alkış yapalım. Çünkü bizim programımızın adı Kafan mı Karıştı? Ne diyorsun bu gençlerin şimdiki durumuna?
Valla üzülüyorum ee, ben kendi adıma. Belli bir yaştan sonra her şey dijitale döndüğü için bizim zamanımızda bir kadının elini tutmak bile çok büyük bir mesaiydi.
İlişkilerimizin nesi?
Yozlaşması.
Anlatsana yozlaşmayı. Mikrofonu versene.
Ay ay ya.
Ver ver. Ver. Yozlaşmış bir ilişki yaşamış kadın. Ver bakayım. Viagra var mı?
Sonradan geldi aklıma.
Onu bir ara bana gönder çaktırmadım. Nasıl oluyorsa o. Evet dinliyorum.
E, Viagra'dan çok aslında ertesi gün hapı alıyorlar. Yani ciddi ciddi onu söylüyorum.
Viagra'dan alıyorlar.
Buyurun. Buyurun sıçtık.
Hangisi daha çok satılıyor?
Ertesi gün hapı.
Ay, o zaman biz erkekler başarılı bir tarafa geçmişiz.
Çete
O yüzden onu anlamak istiyorum.
<laughs>
Viagra'ya ihtiyaç kalmamış. <laughs> bir dakika Viagra'ya ihtiyaç kalmamış abi.
Cumartesi, Cuma akşamları hakikaten şeyler.
Yani pazartesi, salı, çarşamba, perşembe sevişmek yok. Cuma, cumartesi geceler yansın. Ee, pazara ertesi gece, ertesi gün hap.
Pazar günü
Ağzımda sakız varken İngilizceyi daha iyi konuşuyorum. <laughs> Trekking mi diyorlar, bu dağlarda yürüyorlar.
Evet.
Ha? Trekking. Şimdi diyor, görüyorum mesela, bu hafta gidiyoruz diyor. Nereye diyor? Trekking'e gidiyoruz. Hayırdır? Ya işte arkadaşlarla falan değişiklik olsun. Çok bunaldık bilmem ne. Oğlum senden seni şehirde siken yok. Dağda kim siksin seni? <laughs> Kadınlarımız ne yapabiliyor? Yani
Sadece bekliyorlar.
sen motorunu satar mıydın sevgilini tatile Montenegro'da kumarda yemek için?
Hayır.
Asla böyle bir gerizekalılık asla kadınlar yapmaz. Böyle bir gerizekalılık asla kadınlar yapmaz derken şunu kastettim ben. E, o motoru satmasına izin vermez. O motoru satıp da parayı başka bir şeyde kullanalım tatilde değil de
Kadın bunu yapar mı? Kadın erkeği için bir şey satıyor mu, ediyor mu?
yapmaz işte. Satmaz işte satmaz. Yani ama tatile götürmek gibi gerizekalıca bir sebep için satmaz.
Evet, bence de gerizekalı. Bir de asıl soruyu hoca soruyor.
Asıl soru karakter olarak, erkek yapısal olarak her şeyini feda edebilir bir tarafta ya.
Feda edilmesi istenen tarafta mı acaba?
Kim?
Feda edebilir bir tarafta.
Erkek feda
Aynen.
Ben bir soruyu sorayım.
edebilir tarafta.
Bir soruyu sorayım.
Kesinlikle katılmıyorum.
Kadın için her
Ben de buna katılıyorum.
Yansın ama.
Kesinlikle katılmıyorum.
Bencesini soruyorum zaten. Erkek hep feda edebilir bir tarafta. Toplumdaki karşılığı bu. Erkek ya yapsın bir karşılığı var ya. Her zaman neden bu böyle oluyor? Kadın hep feda edebilir tarafta neden değil?
Yanlış kelime kullanıyorsun.
Sorun bu.
Aslında kadınlar birçok şey feda ediyor da.
Feda edebilir demek Hayır.
Hayır.
O feda edebilir
Her zaman-
Gayet doğru abi. Bravo Sinan abi.
Hayır biz gecenin sonuna kadar dayanıp şu Sinan'ın dolduruşuna geldik ya.
Evet. Geldik.
Hala onun-
Onun
Abi.
Çok iyi.
O zaman Sinan Hoca'yı alkışlayarak bitirelim bu işi.
Oradan bir de
Bravo.